Impex yazılımına yeni bir kullanıcı eklenmesi. İşlemler menüsünden Kullanıcılar seçeneği seçilir. Yeni butonuna tıklanır. Gelen ekranda logon adı Impex'e giriş yaparken kullandığımız kullanıcı adıdır. Örneğin deneme. Adı soyadı, Impex'i açan kişinin adı soyadı. Şifre, Impex'e girerken kullanılacak olan şifre. Şifre tekrarı yine şifremizle aynı olmalı. Alt kısımda bulunan bölümde yetkiler ayarlanabilir. Tam yetkili kullanıcı dendiği zaman Impex'te bütün işlemlere yetkisi var anlamında kullanılır. Yani kullanıcılar dahil olmak üzere Impex'teki her bölüme giriş çıkış hakkı vardır. Mesaj takip ekranda tüm kullanıcılara ait mesajları görebilir. Bu kullanıcı beyanname kopyalayabilir. Ya da Impex fatura kullanabilir. Seçenekleri seçilebilir. Aynı zamanda kullanıcının beyannamelerin giriş yıllarını limitlemek istiyor isek, beyanname geçmiş yıl limiti var dediğimiz takdirde ve bir yıl belirttiğimizde bu kullanıcı iki bin on üç yılından önceki beyannameleri görememektedir. Bu seçeneği kaldırdığımız takdirde böyle bir limit olmayacaktır. Bilge kullanıcı kodu T C kimlik numarası, bilge tam adı müşavirin tam adı ve varsa karne numarası. Bu bölümdeki müşavir adı dökümlerde beyanname üzerine yazdırılır. Beyan yeri bulunduğumuz il, web servis kullanıcı kodu yine T C kimlik numarası, web servis şifresi de gümrükte kullandığımız sekiz haneli şifredir. Web servis şifresi ve T C kimlik numarası hatalı ise bu kullanıcı ile mesaj gönderimi yapılamaz.
E-imza path dosyayı imzalarken kullanılacak yazılımın bulunduğu dizin. Genelde bizim işlemlerimizde imzalama işlemi Java uygulamasıyla yapılmaktadır. Eğer imzalama işlemi Java uygulamasıyla yapılacaksa bu bölümde Java yolu seçilmelidir. Eğer imzalama işlemi İmzager yazılımıyla yapılacaksa bu bölümde İmzager dosyası seçilmelidir. Örneğin biz imzalama işlemimizi Java ile yaptığımızı kabul edelim. Yanındaki butona tıklıyoruz. Program Files ya da altmış dört bit işletim sistemlerinde Program Files x seksen altı dizinine giriyoruz. Buradan Java klasörünü buluyoruz. Uygun olan Java versiyonunu seçiyoruz. Bin klasörünün içerisinde Java uygulamamızı seçiyoruz. Aç butonuna tıklıyoruz. Parametre olarak tire jar komutunu yazıyoruz. Daha sonra uygulamamızı da üçüncü bölümden yine butona tıklayarak C sürücüsünde Program Files içerisinde BayBilgin içerisinde imza klasöründen bulup seçiyoruz. Böylelikle Impex yazılımında kaydet butonuna bastığımızda yeni bir kullanıcı tanımlamış oluyoruz. Kullanıcımızı deneyelim. Impex yazılımını açıyorum. Kullanıcı koduna yeni oluşturduğum kullanıcı ismini, şifresine de yeni oluşturduğum şifreyi yazıyorum. Tamam butonuna tıklıyorum ve Impex'im çalışır hale geliyor. İyi çalışmalar.